Merhaba.
Merhaba. Bugünkü oyunumuzda bunların <laughs> gözlerini bağlayacağız. Ondan sonra burada dönmeye başlayacaklar. Döndükten sonra yönlerini, yani tabii ki döndükleri için başları biraz dönecek. Ondan sonra şuradaki topları bulmaya çalışacaklar ve şuradaki sepetlerimize koyacaklar. İlk üç tane topu koyan kazanır, tamam mı Hamza?
Ana deme.
Senin rengin hangisi?
Maviydi.
Tamam o zaman Nisa sen de bağla gözünü. Dur dur istersen. Şimdi onları döndürüyorum. Bekle. İkiniz de dönün. Gel şöyle dön. Ya da kendi kendinize dönün. Başlayın.
Başlayalım mı?
Başla.
Tamam başlayın hadi.
Gidin hadi. Ay, bir tane alın, bir tane, bir tane. Her seferinde bir tane.
Bir tane Hamza.
Hayır, orası benim.
Hayır Hamza yanlış yer.
O öbür tarafa koy Hamza.
Hamza yanlış yer. Hamza bir tane alacaksın.
Burada iki tane var.
Hamza.
Hamza senin yerin orası değil oğlum.
Hamza.
Orası mıydı?
Öbür tarafa koyacaksın Hamza hadi.
Al, hayır şimdi o koyduklarını al Hamza.
Hayır. Dur, ben orayı seçtim.
Hayır seçemezsin. Nisa kazandı.
Hamza Berk hadi.
Bitti.
<laughs> Öyle beklersen Hamza böyle kaybedersin. Evet hadi bakalım.
Dönün.
Şimdi Nisa ile Havva yarışıyor.
Başlayalım mı?
Durun.
Dur. Ona kadar dur.
Başla.
Ona kadar sayayım.
Of.
Hamza onu çok Hamza.
Bir, iki, üç, dört,
Döndük mü?
Evet.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Başla.
Nerede? Hayır bu koltuk. Ha, bir. Bana ne?
<laughs>
Hayır nerede kutum yok.
Hamza Berk.
Nerede? Ya Hamza.
Hamza Berk. Hamza ne yaptın sen? Hamza ne yapıyorsun?
Benim kutumu boşaltmış galiba.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Üzgünüm.
Üzgünüm ne? Oyunu şey yapıyorsun.
Kim kazandı?
Hile karıştırıyorsun. Farkında mısın?
Ne oldu? Benim toplarım nerede? Tamam. Anne sen bu tarafa geç. Annenin elini bıraksana.
Anne dur orada, evet.
Tamam. Dönün. Dön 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 dön.
Dön anne.
Dur. Başla.
Yardım etme.
Hayır, nerede?